Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şırıl şırıl yağmur yağıyor. Sağanak yağmur. Şimdi bakalım. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar. Havalar soğudu. Bayağı bir soğudu. Kış geldi. Bu soğuk havalarda hobihanemizde balıklarımızı nasıl soğuktan koruruz onu göstereceğim. Isıtıcılarımız her akvaryuma koyduğumuzda elektrik faturası çok fiyatlı gelir. O yüzden şimdi bir hobihanemize gidip klima ile desteklenmiş, soba ile desteklenmiş klimamızı gösterelim arkadaşlar. Burası bayağı bir soğuk. Tahminim 10 derece civarı. 10-12 derece bayağı bir soğuk. Ben titremeye başladım bu soğukta. Hani bu soğuktan nasıl koruruz ve faturaya yansıtmadan en iyi koruma yöntemini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi hobihanemize aşağıya iniyoruz. Hadi bakalım neler var. Evet sevgili dostlar, ışıklarımızı şöyle bir açalım. Motorumu bilerek kapattım. Hep arkada ses olduğu için sesimi kolay dinleyemezsiniz diye düşündüm. Yerleri çek pasla sildim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kapatalım kapımızı da. Burada hobihanenin sıcaklığı 28-29 derece civarı bir şey. Sobamızı yaktık. Bu seviyeye geldi. Sobamızı gösterelim şimdi. Bakın sevgili dostlar, ilk önce altını açıyoruz. Gördüğünüz gibi közü var. İçinde kırmızılığı var. Ve şöyle de yapalım. Gürül gürül yanıyor sobamız. Hobihanenizde böyle bir sistem yaptığınızda dikkat edeceğiniz olay, akvaryumlara çok yakın olmaması lazım. Çok yakın olursa ani ısı değişimi, ısı olur. Şöyle göstereyim. Bakın. Gürül gürül yanıyor soba. Burası izolasyonlu. Şu an ben girdim, terledim şu an burada. İyi bir şey aslında bu. İnsanların terleyebileceği seviyede balıkların suyu ılıklaşıyor arkadaşlar. Nasıl yazın düşünün mesela. Hiç ısıtıcı. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Hobihanem böyle arkadaşlar. Sobayla desteklenmiş klimam var. Klimam da şimdi ısıyı sabit olduğu için, ısı arttığı için gördüğünüz gibi hareket ediyor.
Bu kadar akvaryumun ısıtıcı yetmezdi arkadaşlar. Bu ısıtıcı yetmediği için de elektrik faturası çok fazla geliyordu. Buna önlem amacıyla sobayı kurdum. Sobanın bir kötü yönü şöyle bir şey var. Sobamızın sadece bir kötü yönü, hani evlerimizde de eskiden derler ya, işte pisliği çok, külü çok, tozu toprağı çok derler ya. Burası da bildiğimiz hobihane sonuçta, değil mi? Hobihanede çok temiz olmasına gerek yok. Evimizdeki gibi temiz olmasına da gerek yok arkadaşlar. Yani bu yüzden ben böyle bir sistem yaptım. Sadece dikkat etmemiz gereken şey, odamız sıcak iken sobayı yakmamak. Odamız soğuk olduğunda sıcaklığı ayarlarsak ısı dalgalanması olmaz. Desteklenmiş klimayı da unutmayalım. Mesela 25 derecede sabit kalıyor, uyur vaziyette kalıyor klimamız. Ama ne oluyor? Mesela klima çalışmaya başladığında sobayı yakıyorum ve ısıtıcılarımın derecesi düşmemeye başlıyor arkadaşlar. Mesela şuradaki derecelere bakıyoruz mesela. Isıtıcımızın derecesine bakalım arkadaşlar burada. 25 gösteriyor gördüğünüz gibi. Şöyle sabitleyelim. Yani 25'e yakın. Çok yakın. 25 diyelim arkadaşlar. Ben bu yüzden yaptım. Bu ısıtıcının değeri en fazla olacağı olay 26 derecede. Bu da bir anda ısınmıyor. Sebebi de akvaryumumuzun büyük olması. Eğer küçük akvaryumlarımız olsaydı, şuradaki gibi akvaryumlarımız olsaydı ve çok yakın olsaydı bu olay, tabii ki de ısı bir anda artardı. Kafa motorunu da böyle yaptım. Su tepkili. Bunu daha da geliştireceğim arkadaşlar. Videomun paylaşacağım güzel bir şekilde. Bunu şimdi alternatif olarak gösteriyorum. Size de tavsiyem, eğer hobihane kurmak isterseniz, kendinize ait bir hobihane, klimanız olsun. Klimadan sonra böyle sobayı da kurabilirsiniz. Güzel bir soba. Sobanızda mesela çay demleyebilirsiniz, yumurta pişirebilirsiniz. Bu da sizin artı puanınız olur. Size bir avantaj sağlar arkadaşlar. Buranın avantajı straforlu olması, yerlerin fayans olması ve bir sistemi olması kendi çapında ve tek başıma mesela size ait olması lazım. Ortak falan olursa her akıldan farklı fikir doğar. Ondan sonradan da uğraşamazsınız yani. Hobihaneniz avantajları şunlar. İçerisi bayağı bir sıcaklaştı. Altını kapat, açık bırakmışım video boyunca. Evet.
Hobihanemizin avantajları şunlar arkadaşlar. Yerler fayans, su falan döküldüğünde bir gider yeri var. Bu artısı. Hobihanemizde klima var. Bu bir ikinci artısı. Desteklenmiş sobamız var. Çok güzel. Üçüncü artısı. Su depolarını böyle yüksek yerlere koydum. Bu yüksek yerler, yüksel havalar, ısı yüksekte daha iyi ısınır. Tavan, depolar genelde tavana ya da yüksek yere konulduğu zaman şey oluyor arkadaşlar. Su daha ılık oluyor ve balık su ekleme yaptığınızda balıklar soğuk sudan etkilenip beyaz benek olmuyor. Bunun güzel bir avantajı var. Sonra bir de hava ile desteklenmiş akvaryumlarımız var. Hava ile mesela bütün sistem hava ile çalışıyor. Bu da elektrik faturamıza artı bir yöntem getiriyor. Ayrıyetten şöyle bir avantajımız da var. Bu su, sadece bu su yok mesela. Bu su ya destek olarak dışarıda da şeyimiz var. Kare depomuz var. Kare depomuz buraya su basıyor. Buradaki su da bir gün ısındıktan sonra şey yapıyor arkadaşlar. Akvaryumlarımıza basıyoruz mesela. Bakın kuşların bile sıcakladığını göstermek amacıyla ağızlarından nefes alıyor. <laughs> Kanatlarını açıyor. Buranın böyle bir avantajı var arkadaşlar. Hobiniz size ait olduğu için kendi düşünceleriniz, kendi doğrularınız, tecrübelerinizle öğreniyorsunuz. Bu da iyi bir şey. İlk önce araştırıyorum, ondan sonra öğreniyorum. Eğer yanlış yaparsam da sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar elimden geldiğince faydalı videolar paylaşmaya çalışacağım. Havalar soğudu. Havalar soğudu. Bu yüzden de üretimhane ya da hobihane böyle şeyler nasıl az fatura ile daha iyi hobimizin keyfini çıkartmak nasıl yapılabilir? Bunu göstermek amacıyla ben bu videoyu paylaştım. Havalar soğuyunca balıklarımız doğal olarak ölmesini de istemiyoruz arkadaşlar. Bu sayede de bir alternatif geliştirmek zorundayız. Bu alternatif ise evimizde olan soba ile yapacağımız sistem. Şöyle göstereyim. Bakın sobayı da görüyorsunuz, klimayı da. Gördünüz mü arkadaşlar?
Güğümümüz de var. Bu güğüm ne işe yarıyor dersiniz arkadaşlar. Bu güğümümüzde içine su koyuyorum. Mesela şu akvaryumumuz boş değil mi? İçine sıcak su ekliyorum. Ya da şu depolarımıza sıcak su ekliyorum. Soğuk su daha ılık oluyor, daha güzel oluyor. Yani zamanla oda sıcaklığına düşebilir, kabul ediyorum ama şey oluyor, biz alternatif oluyor. Sobamız en azından boş durmuyor. Bunu bazen çıkartıp üzerine yumurta ya da çay demleyebiliyorum. Şöyle gösterelim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız bana çok sevinirim. Büyümek için, bu hobimizin güzelleşmesi için büyümek lazım. Bu videoları düzenli elimden geldiğince paylaşacağım. Bana destek için videomu beğenip abone olup izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu hobimizin gelişmesi lazım. Sevmemiz lazım. Bu sayede olur. Ben elimden geleni yapmaya çalışacağım sizlere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.